İlk olarak bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz senelerinde İstanbul'a gitmemle başladı. İstanbul'da bir kursa devam ettim. Aşağı yukarı yirmi senedir bu işle uğraşıyorum. Aynı binada arkadaşlarım kursa gidiyordu. Ne yapıyorsunuz diye sorduğumda bana rölyefi tarif ettiler. Bu da benim ilgi alanımdan biriydi. Çamurla oynamayı, objelerle oynamayı sevdiğim için bir göreyim bakayım, belki ben de katılırım dedim. Kursa gittiğim gün kayıt oldum. Ondan sonra devam hala sürüyor. Hobi olarak başladım. Sonra biraz ilerlettim. Edirne'ye tekrar taşındığımda Edirne'nin ahşap evleri ilgimi çekiyordu. Tekrar onları çalışmaya başladım. Bir sürü sergilerde yer aldım. Hala da üretiyorum. Restore edilenler ya da yıkılmış olanları tekrar canlandırmaya çalışıyorum. Objelerin önce resimlerini çekiyorum. Sonra kopyalarını alıyorum, planlarını çiziyorum. Onları tek tek işleyerek bir usta gibi ahşap dizaynları çizerek tuğla işliyormuş gibi tek tek yapıştırarak binaları ortaya çıkartıyorum. Malzeme olarak ahşap kaplama, atılmış materyaller, karton, mukavva, deri, bütün malzemeleri kullanmaya çalışıyorum. Izgara yaptığımız çubuklar, onları da kullanıyorum. Atık malzeme çok kullanıyorum. Danteller, kurdeleler, <clears throat> deri parçaları, kumaş parçaları, onları camlara perde olarak, kapılara süs olarak bir sürü yerlerde kullanıyorum. Edirne eski evlerinin iç planlarında Edirnekâri çokça kullanılmış. İç cephelerde, dolap kapaklarında, duvarlarda, tavanlarda kullanılan Edirnekârileri ben de görsel olarak ahşabın üzerinde kullanıp onları kapılara ya da camlara monte etmeye çalışıyorum ya da üzerinde boyuyorum. Şimdi bu arada Edirnekâri çalışması da yaptığım için onu da değerlendirmiş oluyorum. Çok zevk alarak yapıyorum. Yani onu yaparken mutlu oluyorum. Bir şeyler ürettiğim için mutlu oluyorum. Sergilerde beğeni aldığı zaman daha da mutlu oluyorum. Bu benim hayatımın bir parçası oldu artık. Bunları elime aldığım zaman dünyayla ilişkim kesilmiş gibi oluyor. Hiçbir şey düşünmüyorum. Dışarıdaki olanlar beni çok ilgilendirmiyor. Yapacağım objeyi tam anlamıyla ortaya çıkarmak için bütün benliğimle onunla çalışıyorum. Gençlere tavsiyem birer hobi edinsinler, vakitlerini boş geçirmesinler. Dolmabahçe Sarayı'nı ilk sergiyi Edirne'de çıkarttım. Görenler siz mühendis misiniz, ellerinize sağlık diye çok beğenilerde bulundular. O zamandan beri de kendimi bir mühendis kadar mutlu hissediyorum.
Çok güzel tepkiler alıyorum. Yani nasıl yaptığımı merak ediyorlar.